Herkese merhabalar. Bugün telefon kılıfı süsleyeceğiz. Bir sürü çeşitli yol var bunun için. Ama ilk başta pipetleri kullanacağız. Pipetlerimizi güzelce keselim. Ve daha sonra onları fırın kağıdı veyahut da yağlı kağıt dediğimiz kağıdın üstüne serelim. Gerçekten çok şirin görünüyorlar. Emin olalım kabımıza uygun olacak şekilde mi? Evet. Şimdi üzerini güzelce kapatalım. Bakalım nasıl olmuş? Bu da ne? Ama böyle olmaması gerekiyordu. Çünkü böyle değildi. Ütülüyorum ütülüyorum, sonuç bir türlü değişmiyor. Bu yöntemi sevmedim. Benim bu yöntemden çok daha iyi fikirlerim var. Perde süsümü alıyorum. Güzelce söküyorum. Şöyle bir çıkıntısı var. Bu çıkıntıyı ise makasla kesiyorum. Ojeler boya yapmak için çok kullanışlı. Kar tanesine uygun olan rengi alıyorum. Ve kar tanelerinin üzerine uyguluyorum. Ve buzluğa atıp birkaç dakika donduruyorum. Kar tanelerinin donmalarını beklerken daha az görünen minik kar taneleri yapıyorum. Yapıştırıcı yardımıyla minik taneler bırakıyorum. Onları daha sonra beyaz ojeyle boyayacağız. Bu şekilde silikonladıktan sonra uygun gördüğüm yere yapıştırıyorum. Bir elmas fotoğrafı açalım ve elmasa uyum sağlayacak şekilde uhuyla çizim yapalım. Wow, elmaslı kılıfım ne kadar da güzel görünüyor. Bakar mısınız, ışıl ışıl. Diğerini de çok merak ettim. Bakmaya doyamıyorum, o kadar güzel ki. Kış gelmişken kışa çok uygun bir kılıf oldu. Nasıl da ışıl ışıl parlıyor görebiliyor musunuz? Gerçekten zevkle kullanacağım bir kılıf. İki kılıfım da harika görünüyor. Umarım siz de beğenmişsinizdir. İki kılıfıma da bayıldım. Şimdi hangisini kullanacağıma karar vermem gerekiyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki eğlenceli videomuzda ve günümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.